İhvan Müslim'inden bir heyet gelmişti. Zübeyir abi onlara e, Üstad Hazretleri'nin tarzını güzelce ifade etti. Biz memleket ve vaziyet itibariyle siyasi, çünkü siyaset Türkiye'de biliyorsunuz, Türkiye'de siyaset hocamın demin ifade ettiği gibi ne hale gelmişti? Devleti teslim olmuştu. Yani dinsizlik yani. E, o vaziyette Üstad Hazretlerine gösterilen yol doğrudan doğruya doğrudan doğruya Kur'an'ı imanı esas yaparak bütün siyasetlerin fevkinde milleti yeniden imanla ihya etmek lazım geldi Türkiye'de yani. Türkiye'nin şartları böyle icap ettirdi yani. O ne? Ve Zübeyir abi neticede bunu uzunca ifade ettikten sonra dedi ki biz imani ve manevi hizmet ederek İhvan Müslim'in kardeşlerimizle siyasi yoldan giderek ile Cemahir Müttefika İslami'nin tahakkuk edeceğinde şek ve şüphe yoktur dedi. Hatta şöyle bir kıyas yaptı. İçeriki dörtte şüphe olabilir mi? Belki bunda şüphe olabilir. Fakat Cemahir Müttefika İslami'nin tahakkuk edeceğinde şek ve şüphe yoktur dedi. Deniz ateş alır mı? Mümkündür, belki alabilir. Fakat Cemahir Müttefika İslami'nin tahakkuk edeceğinde şek ve şüphe yoktur diye böyle bir, bir heyet değil, çok heyetler geldi. Çok heyetlerle konuşuldu. Hem de İngiliz siyaseti olarak Arap kardeşlerimizle aramıza giren siyasi fitneleri de, dedikoduları, fitneleri de Risale-i Nur izale etti elhamdülillah. Ben uzun konuşmamak için kısa kesiyorum. Bir profesör Türkiye'yi sırsıklam dinsiz bilirken yarım saat içerisinde bize Zübeyir abi gene böyle ifade ettikten sonra adam Türkiye elden çıkmış diye gelmiş. Göreyim bakayım nasıl bir durum var diye gelmiş. Yarım saat Zübeyir abi dedi ki biz dedi bir Arap kardeşimizi gördüğümüz zaman bir veli görmüş tarzda ihtiram ediyoruz. Ee, e, o, burada e, Üstadın tarzını ifade ettikten sonra yirmi dokuzuncu lemadan tebürken bize dedi bir ders okuyuverin. yirmi dokuzuncu lemayı verdi. Onu da okuduktan sonra o zat dedi ki ben şimdi anlıyorum ki hatta hocasıyla münakaşası varmış. Irak'ta talebeyken. Hocası diyormuş ki Türkiye'de Bediüzzaman var, Risale-i Nur var. Onun için dinin ihyası yeniden Türkiye'den olacak diye.
İfade ediyor. E, bu da şiddetle itiraz ediyor. İngiliz propagandasının tesiriyle. Ya, olamaz hocam, Türkiye artık dinden çıkmış, onlardan hayır gelmez diye mukabele ediyordum diyor. Şimdi anlıyorum ki hocam haklıymış. Fakat üzerinizde dediği iki vazife var. Biri Türkiye'nin kurtuluşu, biri Alem İslam'ın kurtuluşu. Vazifenizi yapmazsanız iki ihaneti birden işlemiş olacaksınız diye. Bir, bir hadise de böyle cereyan etti yani. Çok heyetler geldi ama bugünlere hocamın buyurduğu gibi çok güzel ifade etti hocam. Ya kalbi olarak, vicdan, vicdani olarak ifade etti. Allah razı olsun. E bugünlere gelindi haber verilen günlerin bunlar mukaddemeleri, daha güzel günler bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Ya. Elhamdülillah.